Deli aşkının sonu var mıdır diye sormadan severim seni. Acı dinmeden, gece bitmeden, yola düşmeden bulurum seni. Adı var mıdır, adı var mıdır diye sormadan bilirim seni. Göze girmeden, dile gelmeden, yüze gülmeden severim seni.
Merhaba, ben Şebnem Paker. Takip edenler gayet iyi bilirler. Ee, bu sene de Türkiye Eurovision'da yer almıyor. Oysa ki bu yarışma gerçekten çok e, büyük ve e, önemli bir yarışma. E, umuyorum ki T R T kararını değiştirir ve önümüzdeki sene, yani iki bin on yedi yılında e, Türkiye yine Eurovision'da yerini alır. Ancak e, bu heyecanı bize bir şekilde yaşatacak olan bir durum var ortada. E, bu sene Olcayto Ahmet Tuğsuz'un bestesiyle Serhat Hacıpaşalıoğlu San Marino adına yarışıyor. E, yani o sahnede yine bizlerden biri olacak ve bize o tatlı heyecanı yaşatacak. Şimdiden kendisine ve tüm ekibine başarılar diliyorum.